Ve elbette gündemi meşgul eden önemli bir konu daha var. İYİ Parti'den istifa geldi. Yavuz Ağıralioğlu'nun istifası. O da beklenen bir istifaydı aslında. Önce sert bir açıklama yaptı. HDP'nin Millet İttifakı'na destek vermesiyle birlikte bir açıklama yaptı ve partisine bir dayatma yapıldığını, Sayın Meral Akşener'e yönelik bir saygısızlık olduğunu ve bunu kabullenemediğini ifade etti. Ayrıca HDP ile işbirliğinden de hoşnutsuzluğunu dile getirdi bir anlamda. Bugün de bir açıklama yaptı biliyorsunuz ve istifam zorunlu oldu dedi. Şimdi 6 gün bekledikten sonra istifa etti. 6 gün neden bekledi? Çok kritik açıklamalar yaptı aslında. Terörün gölgesinin olduğu yerde durmam mümkün değil dedi. Sayın Çakır, siz bu istifayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Ondan önce de aslında kuruculardan istifa eden isimler var. Onları da vereceğim. Yani İYİ Parti'de neler oluyor? Önce bir Yavuz Ağıralioğlu'nu değerlendirirseniz sonra diğer kısma geçeceğim.
Şimdi Yavuz Ağıralioğlu'nun istifa refleksini herkes bir milliyetçi irade beyanı olarak okudu ama ben öyle okumuyorum, ben açık söyleyeyim. İYİ Parti'de Meral Akşener'in bir kararı var. Milletvekili aday belirleme sürecinde. Meral Hanım mesela Gaziantep, mesela Adana, mesela İstanbul, mesela İzmir, buralarda birinci sırayı kendi belirleyecek. İkinci sırayı temayüle sokacak. İşte üçüncü sırayı kendi belirleyecek. Mesela 5 milletvekili çıkıyorsa bunun 3 tanesini kendi belirleyecek. 2 tanesi için temayüle girilecek. Yavuz Ağıralioğlu garanti seçilecek yerden Meral Hanım'ın kontenjanını isteyince Meral Hanım git temayüle gir, taban desteğini al gel dedi. Şimdi Yavuz Bey ilk açıklamasını, 6 gün önceki açıklamasına baktığımız zaman HDP'nin ittifaka dahil olmasından çok Meral Hanım'ın masadan kalktıktan sonra İYİ Parti'ye yönelik itibarsızlaştırma operasyonu üzerinde durdu. Yani dedi ki partim ve bizler işte bilmem kaç yıllık hayatımızda yemediğimiz küfürleri yedik dedi. Sayın Genel Başkanımıza hakaretler edildi dedi. İYİ Parti'ye hakaretler edildi dedi. Masaya geri dönüldü orada. Yani oraya baktığımızda bir milliyetçi refleksi yok.
Hı hı.
İlk tepkisinde. O tepkisinde istifa sinyalini de verdi. Burada belli ki Yavuz Ağıralioğlu Meral Hanım'a onun mesajını verdi. Yani beni garanti bir yere koy, sesimi çıkarmayayım, oturayım.
Hı hı.
Hiç kimse kusura bakmasın. Yavuz Ağıralioğlu'nu şu anda kahraman ilan edenler falan hiç kimse kusura bakmasın.
Şimdi o konuşmada Yavuz Ağıralioğlu ilk konuşmasında, ilk itirazında Sayın Meral Akşener'in onun sahada olması gerektiğini ifade ettiğini söyledi.
İstifayı getiren...
Ve o noktada da kendisinin eğer sahada olacaksam Bazı talepler var gibi bir açıklaması olduğunu kendi ifade etti bunu.
Evet. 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 Yani orada ilk çıkışı görmedi.
Orada bir talebi oldu ve kabul görmedi mi? O açıklamadan sonra bir randevu talep etti ve Meral Akşener'le görüşemedi. Yani o 6 gün boyunca bunu mu bekledi diyorsunuz?
Bunu bekledi ve zaten Yavuz Ağıralioğlu konuşmasını devam ettirirken ben ona yakın isimlerle görüştüm. Dedim ki bu konuşmanın sonunda istifa var mı? Dediler ki yok, istifa yok. Peki bu ne dedim? Sadece irade beyanı, tarihe not düşme dediler.
Hı hı.
Kendi arkadaşlar söyledi. Nihayetinde daha sonra Abdülkadir Selvi'ye yapmış olduğu açıklamada Kemal Bey'e oy vermeyeceğini beyan etti.
Hı hı.
Halbuki ilk konuşmasında vermek zorunda olduğu için oy vereceğini söylemişti.
Hı hı.
Orada açık ve net. Arkasından o konuşmadan sonra tekrar çark etti. Ben işte bana güvenenleri vebal altında bırakamam dedi ki aynı Yavuz Ağıralioğlu Cumhuriyet Halk Partisi'ne klasik sağ seçmenin oy verirse gusül abdesti almak zorunda hissettiğini söyleyen bir isimdi.
Evet.
Şimdi biz böyle bir adamdan milliyetçi refleksleriyle o masadan kalkmış, o partiden istifa etmiş bir kahraman çıkarmaya çalışıyoruz. Hayır efendim. İlk başta eğer pazarlıklarına ulaşmış olsaydı bugün o ittifakın en büyük savunucusu Yavuz Ağıralioğlu olurdu. Ama burada güzel bir gelişme var. Yani her şerde bir hayır vardır dan yola çıkacak olursak Yavuz Ağıralioğlu her ne kadar pazarlık masasında istediklerini alamadıktan sonra istifa etmiş olsa da istifa ettiği süreçteki kullandığı söylemler gerçekten içerisinde milliyetçilik hassasiyeti bulunan taban için, kitleler için çok şey okuyabileceği ifadeler var. Bakın ne diyor? Diyor ki kuralsız, ahlaksız, ilkesiz kazanımlar kazanmaktansa mertlikle kaybetmeyi yeğleriz diyor.
Mertlikle kaybetmeyi yeğlerim diyor.
Çocuklarımızın katillerinden medet ummayacağız diyor.
Hı hı.
Eğer o istemiş olduğu sıralamayı almış olsaydı bütün bunlar Yavuz Ağıralioğlu'nun içine attığı, benimsediği, kanıksadığı şeyler olacaktı. Bu ifadeleri eğer Yavuz Bey'in tabanı doğru okursa, ki gerçek bu.
Yani bir menfaat çatışması yüzünden ayrıldığını düşünüyorsunuz siz.
O yüzden ayrıldı ama verdiği mesaj belki de intikam almaya yönelik bir mesaj ama verdiği mesaj gerçekten ciddi bir kitleyi etkileyecek bir mesaj.
Hı hı. Yani kuralsız, ilkesiz ve ahlaksız bir masa olarak aslında değil mi niteliyor masayı?
Çünkü öyle bir masa olduğunu söylüyor. İYİ Parti'nin o masanın ortağı olduğunu söylüyor ve kendisinin buna alet olmayacağını söylüyor. Oldu bugüne kadar ama bundan sonra olmayacağını söylüyor.
Hı hı.
İstifa etti, kenara gitti. Bakın konuştuk ya biraz önce, yani reklam arasında da bunu konuştuk. İYİ Parti nereye gidiyor? Cumhuriyet Halk Partisi nereye gidiyor? Bakın İYİ Parti,
Şimdi kurucu üyelerden bahsedelim mi? Yusuf Halaçoğlu var, istifa eden, değil mi?
evet,
Özcan Yeniçeri, Vedat Yenerer var, Seyit Yücel var, Murat Çuhadar var, Ümit Özdağ var.
evet, evet. Daha ilk kurduğunda Ali Türkşenler var, bu askeri kanattan gelen.
Yani bu isimler hepsi kurucu üyeler
Şimdi bunların tamamının da ortak özelliği milliyetçi refleksleri olan isimler.
Hayrettin Barut, Cezmi Polat.
Neden ayrıldılar? Yani bu isimler bu partiden neden ayrıldılar?
Ne oluyor? Yani İYİ Parti'de bir sıkıntı var gördüğümüz kadarıyla.
Şimdi yine Yavuz Ağıralioğlu'nun
İYİ Parti de CHP gibi dönüşüyor mu, değişiyor mu? Ne oluyor orada? O çizgiye doğru mu gidiyor?
onu söyleyeyim. Bakın Yavuz Bey'in bizzat kendi ifadesi var. İYİ Parti'nin taşıyıcı kolonlarından birisinin milliyetçilik olduğunu söylüyor. Orada avukat Serkan Toper yüzüne söyledi. Dedi ki siz öyle diyorsunuz ama sizin parti programınızda bile milliyetçilik geçmiyor dedi. Doğru. Bu isimler de o kolonu oluşturanlar ve o isimlerin tamamı gitti. Bakın Türkiye bu başkanlık sisteminden sonra doğal olarak iki kutuplu bir siyasi zemine oturmak zorundaydı. İki kutuplu siyasi bir zemine oturduğunda seçimde rekabetin oluşabilmesi için milliyetçi muhafazakar taban %70'lere yakın bir potansiyele sahipti. Solun oluşturduğu taban da her ne kadar bugün ideolojiler ortadan kalktı denmiş olsa da toplumda hala var o. O tabanda %30 ve 35 arasında gidip gelen bir tabandı. Bunu yani siyasi mühendislik çalışmasıyla özellikle muhafazakar milliyetçi tabanı bölüp parçalayıp CHP'nin olduğu bloğa geçişkenliği kolaylaştırarak bir proje ürettiler. Bunu siyaset mühendisliğiyle yaptılar.
Hı hı.
İYİ Parti ve Saadet Partisi'ni, bakın İYİ Parti ve Saadet Partisi'ni ayrıca AK Parti'den kopan işte Ali Babacan ve Davutoğlu'nun kurmuş oldukları partileri bu geçişkenliği kolaylaştırmak için kullandılar. Yani bir anlamda mayın eşeği olarak kullandılar. Başardılar mı bunu? Evet başardılar ama tam olarak yine başaramadılar. Yani onu 50-50, 50'ye 51 bölünmeye oturtacaklardı. 50-50'lik bölünmede iki kutuptan birisini tercih etmek için insanların gerçekten vaat edilen topluma neleri vaat ettiklerine bakıp iktidarı belirleyecek bir sistem oturtacaklardı ama bunu oturtamadılar. Niye oturtamadılar? Çünkü diğer tarafa eklemlendirmek zorunda oldukları bir kitle daha vardı. %10'a yakın oyu olan, bazen %10'u geçen HDP. HDP'yi oraya koyduğunuz an belki Saadet Partisi tabanı çok rahatsız olmaz bundan, orada kalmaya devam eder. Ama İYİ Parti tabanının orada çok uzun süre kalması mümkün değildi.
Hı hı.
Şimdi o sözünü etmiş olduğunuz İYİ Parti'nin kurucuları bu projenin hayata geçirilmesinin önündeki en büyük engel istifa etmeleri.
Evet. Hı hı.
Yavuz Ağıralioğlu her ne kadar ilkesel bir sebeple istifa etmemiş olsa da istifasından sonra kullanmış olduğu ifadelerin tamamı yine o tabanın, o masanın asli görevini anlaması açısından önemli. Önemli bir fırsat.
Hı hı.
Önemli olan bu saatten sonra o masada, yani Cumhur İttifakı cephesi, evet.
Yani ortaya koyduğu doneler İYİ Parti'nin kendine bir çeki düzen vermesine sebep olabilir diyorsunuz, öyle mi?
Hayır, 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 hayır. Yani öyle bir şey yok. Yani Yavuz Ağıralioğlu'nun da öyle bir amacı yok.
Hı hı.
İYİ Parti'ye oy veren milliyetçi tabanın aklını başına almasını sağlayacak mesajlar bunlar.
Hı hı.
Bakın bunu Cumhur İttifakı çevresindeki medya çok doğru anlatamıyor. Yani HDP'nin o masada olmasının ne anlama geldiğini anlatamıyor. Bunu anlatamadığı için de Meral Hanım'ın bugün yaptığı bir paylaşım var. Bakın Meral Hanım bugün diyor ki Bir tarafta milletimize çok uluslu bir parçalanmışlık vaat eden genişletilmiş Cumhur İttifakı, diğer tarafta Türkiye'nin birliğine ve beraberliğine demokrasiyle taçlandırmayı vaat eden Millet İttifakı var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi aslında bu tam tersi. Bu tam tersi ama Meral Hanım bu ifadeleri bu kadar kolayca söylemesinin sebebi Cumhur İttifakı'nda bunu doğru anlatabilen bir medya yapılanması henüz oluşmadı. O akıl harekete geçmedi.
Hı hı.
Bizler burada elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyoruz ama bu dalga dalga toplumun bütün kesimlerine yayılmalı. Şimdi Meral Hanım'ın iddiası Türkiye'nin birliğini ve beraberliğini
Aslında bunlar medya tarafından çok sık dile getiriliyor. Parti liderleri de bunu görüyor ama görmezden geliyor olabilir mi Sayın Akşener de bunu?
bu görmezden gel, bakın görme, hayır bu,
Yani bunu artık apaçık ortada.
hayır Meral Hanım bu şeyin planın bir parçası zaten. Yani onun bundan rahatsız olmasını ve bu rahatsızlıkla masadan kalkmasını beklemeyin.
Hı hı. Hı hı.
O apayrı bir şey. Ben tabandan söz ediyorum.
Seçmenden söz ediyorsun.
İYİ Parti'ye oy veren seçmenden söz ediyorum. Şimdi PKK'nın olduğu bir masadan Türkiye'nin birlik ve beraberliğinin çıkma ihtimali var mı? Elinde silah olan terör yapılanmasının Türkiye'de demokrasiyi tesis etmeye katkı sağlayacağına inanmak mümkün mü? Diğer tarafa baktığınızda tek millet, tek devlet, tek bayrak diyen bir ve bunu slogan haline getiren bir ittifak var. Ve siz bu ittifakın Türkiye'yi çok uluslu bir yapıya götürmeye çalıştığını iddia ediyorsunuz. Ya burada Meral Hanım bir örtülü mesaj veriyor, kendi masalarının tanımını yapıyor ama isimlerini yerini değiştiriyor ya da nerede olduğunun farkında değil.
Hı hı.
Ama bence Meral Hanım nerede olduğunun farkında. Meral Hanım İYİ Parti'ye yüklenen bu misyonun, yani HDP'nin o masada oturmasına meşruiyet kazandırmak için o masadaki bölücülerin ittifakta olduğu algısını perdelemek için orada oturtulduğunun farkında. Bunun bir aparatı. Bu açıklamalarda toplumun gözünü boyamaya çalışıyor. Şimdi isimleri saydınız. Orada kalanlar kim şu anda?
Hı hı.
Musavat Dervişoğlu, Koray Aydın. Bakın Koray Aydın'ın 5 Eylül
Musavat Dervişoğlu'na da HDP sorulduğunda biliyorsunuz dağılalım dedi ve o soruya cevap vermedi. Aslında onun da bir rahatsızlığı var ama belki de orada kalmaya devam ediyor.
ama orada oturmaya devam ediyor. Bakın Koray Aydın'ın 5 Eylül günü 2022'de yapmış olduğu bir paylaşım var. Diyor ki HDP Millet İttifakı ve Altılı Masa'nın bir parçası değildir, olmayacaktır. İYİ Parti'nin olduğu yerde HDP olmaz, HDP'nin olduğu yerde İYİ Parti olmaz. Olmayacaktır da. Asılsız varsayımlar ve sorumsuz beyanlar Millet İttifakı ruhunu zedeler. Şimdi HDP nerede?
Masada değil.
Nerede?
Ama insaflı olmak
Nerede peki?
Masanın bir parçası.
lazım. Hayır, ben şunu söyleyeyim.
Masanın bir parçası. Bakın
Yavuz Bey'in değil.
HDP masada değil ama yani destek vereceğini ifade etti.
Mehmet Bey bunu bakın bunu fiilen
Hayır, bakın bir dakika. Fiilen bakın bir şey pratikte, bak bir şey masada değilse perde gerisinde.
hayır. Bunu fiilen perdeleyemezsiniz. O masa HDP'nin desteğini alabilmek için, o masa HDP'nin desteğini alabilmek için adayı üzerinden pazarlığa oturdu mu?
Ya şimdi bakın ben biraz önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne zarar veren isimleri sayarak, isimlerini anarak Saydım. CHP'ye zarar veriyorlar. İttifaka da zarar veriyorlar. Burada en başta şunu söyleyeyim. Biraz önce dediniz ya, Yavuz Ağıralioğlu işte kuralsız, ahlaksız masayı.
Nasıl değerlendirdiniz? Evet, o çok önemli.
Masada kuralı ben yok bunu masaya, ben bunu direkt masaya, bunu masaya falan söyleyemez.
Kuralsız, ahlaksız, ilkesiz, ölçüsüz kazanmaktansa kaybetmeyi tercih ederim diyor.
Söylememiştir
Kime
Kime
sayıyorum.
söylüyor?
söylemiştir?
Ahlaksız diyemez ya. Millet İttifakı masasına ahlaksız ne demek?
Kime demiştir o zaman Mehmet Bey?
Efendim ben diyor onu direkt masayı tanımlamak için söylemiyorsa kendi ideolojisi açısından, kendi mücadelesi açısından söylüyor.
Ama burada çok açık bir açıklama var.
Ben o masaya buradaki yanlışları söylerim
Yani bu masayı itham etmek
Şimdi
ama bakın Millet
değil midir?
bakın Mehmet Bey.
İttifakı'nın içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi var, İYİ Parti var. Buradaki bir yapıya ahlaksız tanımı söyleyemez. Hiç kimse söyleyemez.
Şimdi programın ilk bölümünde
Söylemiş o.
Söyleyemez efendim.
bakın
Böyle bir açıklama var.
Abi
programın ilk bölümünde Cumhuriyet Halk Partisi'nde sırf Atatürk'ten dolayı oy verdiğini söyleyen %73'lük bir kitle var dediniz ya.
evet, evet, evet,
Ben de size dedim ki böyle bir kitle varsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarının %10'a düşmesi lazım.
evet.
En kötü ihtimaliyle.
Söyledin, tamam.
Ama sizin gibi olduğu için o kitle, şimdi siz diyorsunuz ki ya sizin gibi düşündüğü için, sizin gibi romantizmde takıldığı için hala gider oy verir.
Evet. Nasıl benim gibi? Ben romantik falan takılmıyorum.
Siz şu anda diyorsunuz.
Ben burada romantik takılsaydım isim isim Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Atatürk'e zarar veren, mirasına zarar veren isimleri tek tek saymazdım.
Peki bunu niye perdelemeye çalışıyorsunuz?
Benim yaşamda romantizm falan hele siyasi gazetecilik yaşamda yok.
Yavuz Bey'in, bakın Yavuz Bey'in bu tanımlaması,
Yavuz Bey burada ahlaksız tanımını kullanmışsa bunu masaya söyleyemez diyorum. O masada CHP var, İYİ Parti var.
Hı hı.
Söyleyemez. Bakın ilkeden ilkesizlik diyebilir bir şey kendi ilkesi açısından. Ama efendim olmaz.
ya bu adamın sözü masadan istifa gerekçesi bu.
Efendim ahlaksız diyemez.
Dedi adam canım yani.
Diyemez ama bu Millet İttifakı bu nasıl söylüyor ahlaksız?
Dedi adam canım yani.
Ya söyleyemez. Efendim onu düzeltir. O zaman bak istifa eder gider böyle. Demek bu tepki eğer bundan bu lafı gerçekten ittifakı hedef alarak söylemişse çok büyük hata, gaflet. Yok kendi
Yahu adam istifa gerekçesini söylüyor.
efendim
Partisine söylüyor, masaya söylüyor.
masa ahlaksızdır falan demedi. Bir defa ona lütfen yani şimdi insaflı olalım.
Ya Mehmet Bey ben size okuyayım. Siz oradan ne diyor
Ben görüyorum ya.
Ben okuyayım o zaman.
peki bu adam?
Ne diyor?
Kuralsız, ahlaksız, ilkesiz, ölçüsüz kazanmaktansa mertlikle
Ben diyor kazanmaktansa diyor doğruluktan kaybetmeyi.
Evet.
Tamam, kendi mücadelesi açısından söylüyor.
kaybetmeyi tercih ederim diyor. Demek ki bu masayı böyle bir masa görmüyor.
Ben CHP'nin İYİ Parti gibi parlamento içerisinde güçlü konumdaki partiye, hele CHP oradaki masaya, masadaki oradaki aparatlara diyelim, enstrümanlara diyelim, siyasi olarak söylüyorum, kişileri saymayayım, yanlış anlaşılmasın.
Mert bir masa olduğunu düşünmüyor.
Oradaki sisteme falan bir eleştiri getirebilir ama burada partiler var. O parti hele CHP'yi falan kimse bu şekilde ahlaksızlıkla suçlayamaz.
Adam masaya söylüyor.
Peki.
Masaya söylüyorsa da yanlış yapıyor.
Masanın kazanmak için bu yola tevessül ettiğini ifade ediyor adam ya.
Bakın CHP'yi eleştireyim, her partiyi eleştireyim, AKP'yi de kimseye hiçbir ahlak konusu çok tehlikeli bir konu. İkincisini söyleyeyim.
Peki diğer konu var. Terörün gölgesinin düştüğü yerde olmayacağım diyor.
Evet, şimdi baştan beri söylüyor.
Bu masaya terörün gölgesi düştü demek değil mi?
Bakın bir defa bakın, evet şimdi bakın.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Yavuz Ağıralioğlu bunu böyle ifade ediyor.
Ya ben biraz önce konuşmamda bakın Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki sıkıntıyı söyledim. Sırf CHP zarar görmesin diye saydım tek tek. Beni kitle anlıyor. Burada şu anda HDP masada yok. Ya resmiyette yok.
Ya bakın biz mahkemeye
Pratikte
Destek vereceğini
çıkmadık Mehmet Bey. Yani mahkemede somut delil sunmak zorunda değiliz.
destek masada değil, ittifakın içinde değil.
Ama o mahkemedeki hakimin bile bir yorumu vardır.
Bu insafsızlık. Bak bu insafsız bir eleştiri olur.
Açık açık masanın bir parçası şu anda HDP.
Ben bir dakika, ben biraz önce bir şey söyledim. HDP'nin de PKK'nın da son 10 gündeki açıklamada tek tek söyleyeceğim. Murat Karayılan'ın Cumhur İttifakı'na verilen her oy bize kurşun olarak döner.
Evet.
Duran Kalkan'ın lafı. Bu ittifakla sonuna kadar mücadele edilmeli.
En çok mücadeleyi biz ettik.
Biz edecek diyor. Cemil Bayık aynısını söyledi. Bilmeyenler için söyleyelim. Bunlar PKK'nın tepe isimleri. Pervin Buldan, Sırrı Süreyya Önder, Ahmet Türk.
ele başları.
Bunlar da efendim geldiler. Hem İzmir İktisat Kongresi'nde hem de İstanbul'da, İzmir'de, Diyarbakır'da yapılan Nevruz gösterilerinde şunu söylediler.
Cumhuriyet.
Ortam dediler, şu anda dediler Öcalan'ın özgürlüğünün vakti gelmiştir. Bakın bunu söylediler.
Evet.
Ya ben bunu Yeni Çağ'da köşemde sordum. Nasıl vakti geldi? Yani Öcalan içeride yatıyor, ömür boyu hapis cezası ağırlaştırılmış. Nasıl geldi? Murat Bozlak açıklama yaptı. Dedi ki efendim İmralı'nın kapıları açılacak. Ben bunu söylüyorum. PKK yöneticileri, HDP yöneticileri şu anda Millet İttifakı'nı darbeliyorlar. Açık açık darbeliyorlar. Bu kışkırtmadır. Bu çok tehlikelidir.
Hayır canım, bu cesarettir.
Bu hayır, pervasızlıktır.
Bakın bu ittifaka destek için, yapılan görüşmede Kemal Bey'in verdiği ödünün cesaretidir.
Bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun Hazreti İbrahim sofrasının ortasına hançerdir. Bu Meral Hanım'ın milliyetçilik, Cumhuriyet'le Atatürk'le ilgili söylemleri çok yaygınlaştırıyor. Onun mücadelesine bir saldırıdır. İttifakın diğer üyelerine saldırıdır. Şimdi siz çıkıp derseniz Cumhur, bakın özellikle teröre karşı kitleleri söylüyorum. Beni dinleyenler çok iyi anlıyor 15 senedir. Siz eğer derseniz Cumhur İttifakı'na verilen oy PKK'ya kurşun olarak döner derseniz sokaktaki vatandaş nedir biliyor musunuz? Tamam, biz Cumhur İttifakı'na verelim, kurşun olarak dönsün size der. Bakın bunu bile farkına varmıyorlar. Burada ne yapıyor? Siz burada direkt HDP'nin ittifakla, Millet İttifakı'yla işbirliği içinde olduğunu üstüne basa basa söylerseniz, bu ülkede terörden 60 bin kişi can vermiş, askerler, polisler, gencecik öğretmenler, hemşireler, bebekler katledilmiş. Teröre bir öfke var. Açıkça söylüyorum, Urfa'da doğmuş o bölgenin ana dilleri bilen bir insan olarak söylüyorum. Şunu ifade edeyim, bu iş Kürt meselesi değildir. Kürt yurttaşlar, ben Kürdüm diyenler, Kürt'le ana dilimi öğrenmek istiyorum, kültürümü öğrenmek istiyorum diyenlerin meselesi bir tarafa.
Kürt'le bu ülkede Cumhuriyeti seven hiçbir yurttaşın Kürt'le Arap'la meselesi yok. Çanakkale'de Urfalı'yla Trabzonlu yan yana yatıyor. Bunu gittim gözlerimle gördüm. Olay terör meselesi ise bunu söyleyenler Millet İttifakı'na destek verdiklerini mi zannediyorlar şu anda? Yani tamam, Erdoğan'la istediğin gibi Cumhurbaşkanı müdahale et, mücadele et, AKP ile mücadele et. Ama burada toplumun çok hassas dengeler var. Bu dengeler üzerinden sen AKP'nin bu şekilde gideceğini düşünüyorsan iyi de toplum teröre tepkili. Sadece PKK'ya değil ki. IŞİD'e de tepkili, Hizbullah'a da tepkili, El-Kaide'ye de tepkili, başka örgütlere de tepkili.
Peki o zaman masadan bu destekler neden reddedilmiyor?
Teröre bir tepki varken, teröre bir tepki varken terörün unsurları, ya bizzat bunu söyleyenler örgütün liderleri, elebaşları gelip diyor ki efendim
Elebaşları biz Millet İttifakı'na destek vereceğiz diyorlar açık açık.
Öcalan'ın diyorlar özgürlük zamanı geldi diyorlar. Bunu söylerseniz ben bunu art niyet ararım. Bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun mücadelesine, Meral Akşener'in ittifakın, Millet İttifakı mücadelesine çelme takmaktır. Ya akıllı bir siyasetçi şöyle düşünür. Kafasında böyle bir şey bile olsa gerçekten Erdoğan'ın gitmesini istese bunu söylemez ya. Burada karanlık bir nokta var. Kime hizmet ettiklerinin Türk
Hiç karanlık nokta yok.
Peki Sayın
var.
Çok net.
Kılıçdaroğlu
Bak
Var karanlık nokta.
neden bunu
çok net.
Bu kime yarıyor?
reddetmiyor?
Cumhur İttifakı'na yarıyor.
Sayın Faraç.
Söylenen her açıklama
Mehmet Bey, bakın.
Sayın Faraç.
olayın tersinden bakın bir de.
Öcalan'ın özgürlük zamanı gelmiştir diyen adamı eğer Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı Atatürk'ün sonrasında devam ettirdiğini iddia ettiği İzmir İktisat Kongresi'ne davet edip konuşturuyorsa, dağdaki PKK yöneticisinin bu ifadelerinden o partide, o partinin tabanında rahatsız olmaz. Siz çok başka bir şey söylüyorsunuz.
HDP legal bir parti.
Ben size bir şey söyleyeyim.
HDP mücadelesi, bir dakika. HDP mücadelesini versin. Kürt yurttaşları da götürüp oyunu versin. Terörle arasına çizgi çekmesi gereken bir partinin, bakın bir partinin yöneticileri, genel başkanı, eski genel başkanı Ahmet Türk vesaire, efendim Pervin Buldan, Sırrı Süreyya, bunlar eğer tam bu dönemde Millet İttifakı'na toplum nezdinde desteği azaltacak söylemler içerisine giriyorlarsa, bu söylemler terör gibi bir konu üzerinden yürütülüyorsa bu Cumhur İttifakı'na yarıyordur.
Çekmiyor adam.